Ha? Hem düpedüz hem güpegündüz aldatıldım. Ha. Tüm dekorlar, senin için hazırladığım bunca şey, hepsi boşunaydı. Bitti. Mahvettin hayallerimi. Bundan sonra ben de senin hayatını mahvedeceğim. Hepsi senin suçun. Demek beni kandırırsın ha? Sen ihanet ettin bana. Sen beni kandırdın. Sen mahvettin her şeyi. Her şeyi berbat ettin sen.
Rameş?
Beni bu kadar tatlı kim çağırıyor?
Rameş, gelsene. Yaklaş bana.
Kimsin sen? Nereden çıktın? Ha? Niye geldin buraya? Ben de bir an sandım ki...
Eğer artık kendine geldiysen bize odaklan. Bugün evimizde iki düğün oldu canım. Ben de biraz nostalji yapayım dedim. O geceyi hatırlıyorum. Düğün gecemizi. Gelsene.
Ya sen cidden buraya bunun için mi geldin? Git şuradan. Çık dışarı. Çık dışarı.
Ama a, hey e, ne yapıyorsun?
Kalk çık dışarı. Sana ve saçmalıklarına olan ilgimi yıllar önce kaybettim.
Önce bir
Çık git hadi.
beni bir, bir dinle.
Sana çık dedim.
Lütfen dinle beni.
Defol.
Belli ki Mahua'ya olan aşkını hala kalbinden atamamış.
Çekil! Benim olan bir şeyi birdenbire gelip benden kopardın Şambu. Sadece yeğenim olduğun için seni öldüremedim. Bugünden sonra gadabımla yüzleşeceksin.
Ben bu açma koltukta uyumaya çalışıyorum. O aptalsa orada huzurla uyuyor.
Mahua, kurtar beni. Beni öldürecekler.
Baba. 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 Hayır. Hayır. Bu gerçek olamaz. Baba. Baba. Baba beni bağışla. Ben, ben seni kurtaramadım.
Ma
Baba. Baba.
Kurtar beni canım.
Baba. Baba. Baba.
O ve Mahua şu anda ne yapıyorlar acaba? Hayır hayır.
Mahua. Hey Mahua. Kabus görüyorsun, uyan.
Baba, affet beni baba. O gün seni kurtaramadım. Elimden hiçbir şey gelmedi. Affet beni baba. Babacığım.
Mahua, bak babana hiçbir şey olmayacak. O gayet iyi.
Baba, bağışla beni. Baba, hayır. Affet beni baba, hayır. Hayır baba. Hayır. Hayır. Hayır olamaz. Baba. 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 Baba.
Babana hiçbir şey olmayacak.
Baba. Baba. Baba.
Mahua, buraya gel.
Efendim.
Bu sarıyı al, giyip aşağı in.
Aslında benim kıyafetlerim var. Ben onlardan giyerim.
Bunu annem yolladı. Ne istiyorsun? Mahua geri gönderdi mi diyeyim yani?
Hayır hayır. Ben bunu giyeceğim.
Acele et.
Peki.
Drama kraliçesi nerede? Ha? Şila, gidip ona sarıyı verdin mi?
Evet anne. Sanırım şu an hazırlanıyor. Heh, geldi işte.
Abla, sen bu kıyafetler içinde çok muhteşem görünüyorsun.
Sen de fena sayılmazsın Mahua. Pahalı bir sarı giyme hayalin gerçek oldu. Kendi paranla almadın. Ama planın işe yaradı işte.
Zamana ihtiyacım var abla. Bir gün gönlünü alıp güvenini geri kazanacağım.
Hadi büyüklerinizin hayır duasını alın.
Sağ ol kızım. Çok yaşa.
Ömür boyu mutlu olun.
Ben de ailenin büyüğü sayılırım ve senin için her şeyi yapmaya hazırım zaten. Ama şunu aklından çıkarmasan çok iyi olur. Onun yerinde baban da olabilirdi. Bundan sonra ya benim olmayı kabul edersin veya sözüme itaatsizlik edersin. İşte o zaman babanın işi biter.
İnsan saygı duyduğu, sevdiği birinin hayır duasını alır. Asla bir canavarın duasını almayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.